Arkadaşlar merhaba. Bugün cam değişimi yapacağımız telefonumuzun modeli Oppo Reno beş Lite. Görüldüğü gibi camda çatlaklar var ama iç ekran sağlam. Cam değişimi yeterli olacak eğer hatasız bir şekilde ekranın camını sökebilirsek. E, yeni camı basacağız. Ekran eski haline geri dönecek. Bu özellikle e, çok pahalı bir ekran. Yani Türkiye fiyatı, ekran fiyatı bayağı yüksek. Cam değişimiyle bunu hemen hemen yarı fiyatına mal edeceğiz. E, böylece ekran da orijinal kalacak. Videoyu yine durdur başlat şeklinde yapacağız. Bazı yerlerde e, yapılan işlemler görünmeyebilir.
Önce yapmamız gereken cihaza bir zarar gelmemesi için pili sökmek. Pili söktüğümüz zaman devrede e, anakartta güç olmadığı için herhangi bir kısa devre olmaz. Ondan sonra sırasıyla pili söküyoruz. Pili söktükten sonra ekranımızı söküyoruz. Bizim sökmemiz gereken film bu. Ekran gördüğünüz gibi alttan gelip şu soketle ara filme bağlanıyor. Şimdi ısıtıcıya koyup ekranımızı yavaşça sökeceğiz. Evet arkadaşlar, bir beş dakika kadar ekranı ısıda ısıttım. Şimdi yavaşça ekran altına girip ekranın kasağını ayırmaya çalışacağım. Yani bunu evde boşuna denemeyin çünkü bilmeyen bir insanın yapabileceği bir işlem değil. Yani çok ustalık ve tecrübe istiyor. yüzde doksan dokuz ekranınız kırılır. Bu modelin ekranı zaten ekstra pahalı. Aslında bu videoyu çekme amacımız e, bazı bazı firmalar cam değişmediğini söylüyorlar ama cam değişiyor gördüğünüz gibi. Ekranınızda orijinal kalıyor. Sadece cam değişiyor.
Özellikle burada aşırı bir kırık var. Yani tabiri caizse tuzla buz olmuş. Hiç acele etmemek lazım. Sabırla yavaşça sökmek lazım camı. Zaten cam değişimi hassas bir işlem olduğu için yani sabırla devam etmek lazım. Yoksa yapılan bir saatlik çalışma son anda bile boşa gidebilir. Şimdi ekranımızı test edeceğiz. Sağlamsa yavaşça camını ayırıp daha sonra yeni camını basacağız. Evet, ekranı kasadan ayırdık. Şimdi test ediyoruz. Ekran ve dokunmatik sağlam. Şimdi dikkatli bir şekilde camı ekrandan ayırıp ekranı temizleyeceğiz. Daha sonra şu gördü-, görmüş olduğunuz yeni camı tekrar ekrana basıp ekranı eski haline getireceğiz. Evet, ısıda vakumladığımız ekranı çelik telle yavaş yavaş ayırıyoruz. Tel ince olduğu için, çelik olduğu için ekranı kasadan şeyden, e, camdan ayırabiliyoruz bu şekilde.
Ekrandan camı ayırdık. Daha sonra ekranı temizleyip yeni camı makinede basacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekran sağlam bir şekilde camdan ayrıldı. Şimdi yapılacak işlem ekranın temizlenmesi ve yeni camın basılması. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kırık olan camı ekrandan ayırdık. Daha sonra sağlam olan yeni camı taktık. Şu an ekran eski haline geldi. Ekran e, cam değişiminden sonra yine orijinal kaldı. Neden? Çünkü ekran değişmedi. Sadece kırık olan cam değişti. Yani bu modelde de cam değişimi sağlıklı bir şekilde yapılabilir. E, maliyet olarak da yeni ekran fiyatının yaklaşık üçte bir fiyatıdır. Son derece makuldür. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi videonun başındaki kırık camımız. Ekrana yeni sağlam camı bastık. Ekran orijinal kaldı. Dediğim gibi fiyat olarak da komple ekran değişimine göre çok daha makuldür. Dokunmatikte herhangi bir sıkıntı olmaz. Çünkü şu camda dokunmatik yoktur. Dokunmatik ekranın kendisinde. O da gördüğünüz gibi zaten sorunsuz çalışıyor. Cihazlarınızı güvenle bize gönderebilirsiniz. Ücretsiz kargomuz vardır. Yani Türkiye'nin her yerinden kargoyla yollayabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız böyle yeni videoları izleyebilirsiniz.